Hiçbir yerin ortasında ıssız bir yolda araba kullanıyordum. İki günlük bir iş gezisinden eve dönüyordum ve açlıktan ölüyordum. Saat öğlen birdi ve sabah altıdan beri yoldaydım. Önümüzdeki elli mil boyunca yiyecek bir şey bulamayacağımı düşünüyordum. Ama bir anda önümde bir şey belirdi. İlk gördüğümde halüsinasyon gibi geldi ama yaklaştıkça eski tarz bir lokanta olduğunu ve dışarıda asılı tabelada Haven's Diner yazdığını gördüm. Yoğun sisin içinde çok hafif neon ışıklar yanıyordu ve bu sis sonsuz yolu yutuyordu. İçerisi sessizdi. Sadece neredeyse tanıdığım bir melodiyi çalan bir müzik kutusunun çok hafif uğultusu duyuluyordu. Yanmış kahve ve yağ kokusu burnuma geldi. Ama başka bir şey, yerini belirleyemediğim metalik bir tat hissettim. Tezgahın yanında duran, yüzünde biraz fazla geniş bir gülümseme ve sanki beni bekliyormuş gibi bana çivilenmiş gözleri olan bir garson dışında mekan bomboştu. Pencere kenarındaki bir bölmeye süzüldüm ve henüz menüyü istememişken bir garson geldi. Dumanı tüten tabağı önüme koydu ve uzaklaştı. O yemeğe iğrenerek bakmak midemin bulanmasına neden oldu. Annemin köfte tarifiydi. Fazla pişmiş kenarlar ve sosları, ölümünden beri on yıldan fazla bir süredir bu yemeği yememiştim. "Nasıl bildin?" diye sormaya başladım ama kelimeler boğazımda düğümlendi. Garson sadece başını eğdi. Hala gülümsüyordu ve tek kelime etmeden tezgaha geri döndü. Hemen o anda gitmeliydim. Çok açtım, çok yorgundum ve o köftenin kokusu beni kendine çekiyordu. İçimde savaşamadığım acı tatlı bir nostalji vardı. Çatalı elime aldım ve bir ısırık aldım. Mükemmeldi. Tıpkı çocukluğumdan hatırladığım gibiydi. Ama çiğnerken garip bir his üzerime çöktü. Sanki göremediğim biri tarafından izleniyormuşum gibi. Ensemdeki tüyler diken diken oldu ve lokantaya göz gezdirdim. Garson dışında hala boştu. O da şimdi tamamen hareketsiz duruyordu. Sırtı bana dönüktü. İşte o zaman tezgahın üstündeki saati fark ettim. üç otuz üçte takılı kalmıştı. Saniye kolu seyiriyordu ama asla ilerlemiyordu. İştahım kayboldu, yerini midemde soğuk bir huzursuzluk düğümü aldı. Ayağa kalktım, yarı yenmiş tabağı masada bıraktım ve kapıya yöneldim. "Bu kadar erken mi gidiyorsun?" dedi arkamdan bir ses. Garson değildi. Bir adamın sesiydi. Kısık ve boğuk. Sanki yıllardır günde bir paket sigara içiyormuş gibi. Arkamı döndüm ama kimse yoktu. Oturduğum bölme boştu. Köfte tabağı gitmişti. Kapıya doğru koştum. Kalbim göğsümde çarpıyordu ve kapıyı açtım. Dışarıda sis eskisinden daha yoğundu. Nemli bir örtü gibi tenime bastırıyordu.
Arabam gitmişti. Onun yerinde öndekinden daha küçük başka bir tabela duruyordu. Şöyle yazıyordu. Havens Diner'da her zaman hoş karşılanırsınız. Yakında görüşürüz. Yürümeye başladım. Yolu, başka bir arabayı, herhangi bir şeyi bulmayı umuyordum. Ama ne kadar uzağa gidersem gideyim, kendimi o lanet lokantanın önünde buldum. Ve her geri döndüğümde aynı köfte tabağı beni bekliyordu. Dumanı tüten ve tıpkı annemin yaptığı gibi. Burada ne kadar zamandır olduğumu bilmiyorum. Günler mi, haftalar mı? İçerideki saat hala üç otuz üçü gösteriyor. Garson hala o çok geniş gülümsemesini sergiliyor ve müzik kutusu neredeyse tanıdık olan o şarkıyı tekrar tekrar çalıyor. Ayrılamıyorum ve tekrar yemek yemekten korkuyorum. Ama er ya da geç pes edeceğimi biliyorum. O köftenin kokusu şimdi daha güçlü ve açlığım artıyor. Yol kenarında bir Havens Diner'ın yanından geçerseniz devam edin. Ne kadar aç olursanız olun. Ne kadar yorgun olursanız olun. Sadece yolunuza devam edin.